Şimdi on sekiz yaş altındaki sporcuların e, menajeri olabilir mi? Firmalarla çalışabilir mi? Menajer firmalarıyla çalışabilir mi? Bu sorunun cevabını bir kere şöyle girelim. Bu FIBA kurallarınca izin verilmeyen bir durum ama tavsiye niteliğinde o kurallar. Yani bir yaptırımı yok. Ee, yine e, Türkiye Basketbol Federasyonu'nun e, işte şu anda önümde e, bu kulüplerin aracı kişilerle çalışma talimatı. Yani oradaki menajerin ismi burada aracı kişi oluyor. Türkçeleştirilmiş. Ee, orada da e, yine bir maddeyle diyor ki aracı kişiler on sekiz yaşından gün almamış basketbolcu veya bunların velileri ya da vasileriyle doğrudan veya dolaylı olarak transfer görüşmesi yapamaz. Teklif götüremez, sözleşme imzalayamaz. Buradaki federasyon talimatındaki madde bence Türk hukukuna aykırı. Neden aykırı? on sekiz yaşından küçük olan çocuğun okuldaki temsilini kim yapıyor? Velisi yapıyor. Ee, anne babası Allah korusun vefat ettiyse yoksa vasisi yapıyor. E şimdi o çocuğun hukuki bir sorunu olduğunda ona velisi avukat tutabilir mi? Tutabilir. Velayet onda olduğu için. E peki neden menajer veli veya vasiyle e, burada bir görüşme yapamasın? Bu Türk hukukuna aykırı. Ha, buradaki amacı anlıyorum. on sekiz yaşından küçük çocuklara menajer eli değmesin mantığı var. Oysa bunun e, Avrupa'da çok örneği var. on sekiz yaşından küçük çocuğa menajer eli değebiliyor. Sadece menajer buradan bir maddi menfaat elde edemiyor. Bence on sekiz yaşından küçük çocukların menajere ihtiyacı var. Şundan menajere ihtiyacı var. O çocukların daha fazla eğitim alması lazım basketbol adına. Daha fazla mental eğitim, daha fazla e, antrenörle eğitim. Bunların hepsini kim sağlayacak? Ya anne baba sağlayacak ya da o, o oyuncudan ileride bir şey bekleyen, ondan bir şey olmasını bekleyen e, menajer sağlayacak veya Türkiye Basketbol Federasyonu sağlayacak veya onun kulübü sağlayacak. Bunlar sağlayacak. E bunların yetersiz kaldığı yerde eğer ki bir menajer çıkıp da bunları yapabiliyorsa niye dokunmasın bu çocuğa? Önemli olan burada on sekiz yaşından küçük çocuğu bir e, para kazanma e, aracı haline getirmemektir. E, ben e, menajerlerin burada on sekiz yaşından küçük çocukların gelişimine katkısının sağlanacağı bir yönerge, bir düzenleme yapılmasından yanayım. Olması gereken o. Fransa'da bunun örnekleri var. E, N B A'ye en çok oyuncu veren Avrupa ülkesi Fransa. Demek ki bir faydasını görmüşler. üç çarpı üçlerle, menajerlerin buraya katılımıyla, çembere, çemberle oyuncunun ilişkisini hem daha çok geliştirmişler, hem menajerlerin o sisteme katkısını sağlamışlar. Dolayısıyla bir e, fayda elde etmiş bundan Fransa basketbolu. Bunun aynı Türkiye'de de çok rahat yapılabilir. E, yasaklayarak bir yere var, varılamıyor bence. E, çünkü burada veli sonuçta çocuğunu Bir menajerle çalışırken zaten genelde anne baba çocuğun üzerinde oluyor, eli üzerinde oluyor. E, orada menajerin yapabileceği katkıdır. E, biz burada şuna bakıyoruz. Bir eser yaratmak. Bence bütün mesele bu. Okullar niye var? O çocuklardan birer eser yaratabiliyor mu? E, aynı şey e, basketbol içinde menajerler, kulüpler, federasyon, bu işin paydaşları, antrenörler, spor okulları yine varsaymamız gereken çok önemli bir alan. E, şu anda ciddi zorluklar da yaşıyorlar. Onu da biliyorum. Özellikle okul e, salonlarının kiralanması ile ilgili bir takım yasaklar geldi ondan dolayı. Ama okul salonlarını sistemden çıkardığınızda zaten bence basketbol çöker. E, salon sporları çöker, öyle söyleyelim. O yüzden e, bunun da bir önlemin ayrı bir program konusu bence. E, bunun da mutlaka e, önleminin alınması lazım. Yeniden düzenleme yapılması lazım. Devletin bu işe katkısının sağlanması lazım. Sorun muhtemelen zaten çözülecek inşallah. Ama on sekiz yaştan küçük çocuklarla ilgili genel olarak benim değerlendirmem böyle. Menajer olmalı, para kazanmamalı oyuncudan. on sekiz yaşını geçtikten sonra öyle bir amacı varsa onu elde etmeli. on sekiz yaşına gelene kadar bence tersine bir sistemle menajer oyuncuya, sporcuya katkı sağlamalı. Bizim ülkemizde on sekiz yaş altı oyuncularla ilgili düzenlemeler nasıl derseniz, şimdi burada bir düzenleme var ama düzenleme tamamen aracı kişi talimatıyla ilgili. Bu aracı kişi talimatı zaten bir bence bebekleme, emekleme döneminde bir bebek diyebiliriz. Bunun geliştirilmesi lazım. Çünkü burada özellikle FIBA menajerlerini yok sayan neredeyse bir düzenleme var. Burada Türkiye'de nasıl sistem? Şimdi bir kere geç ilk programda söyledik sanıyorum. E, Menajer olmayan oyuncu yok gibi artık. E, Dolayısıyla veliler de özellikle umut veren sporcuların velileri biraz e, oyuncu da biraz kendini gösteriyorsa bir menajerle çalışmak istiyorlar. Yani ben e, bir yakın zamanda bir oyuncunun babasından Mertay Bey aramanızı bekledim sizin aylardır diye bir, bir kere bir reaksiyon aldım. Yani benim çocuğum dikkat çekmiyor mu demek istemişti herhalde. Şimdi zaten bizim öyle bir tarama faaliyetimiz falan yoktur ki bunlar bence ülkenin eksikliği. Biz hangi alanda hangi oyuncuları tarayıp bulabiliyoruz ki zaten onları bir de menajer arasın tarasın. Zor bir şey. Ama dediğim gibi umut veren oyuncuların hepsinin velileri yavaş yavaş bir menajerle çalışma temposuna, bir ilişkiye girmek istiyorlar. Çünkü kendilerinin bu alanda çocukların yönlendirmesi noktasında eksik kalabileceklerini öngörebiliyorlar. Eskiden biz velilere özellikle altyapı maçlarında ben hakemlik yaparken de hatırlıyorum. Hani çok fazla müdahil olurlardı. O hala devam ediyor, etmiyor değil. E, sanki sahada yarışan çocuklar değil de o veliler yarışıyor gibiydi.
Bunlara hep engel olmaya çalışırdık. Ama şimdi bilinçli veli grubu var. Gerçekten işin ehline bırakmak istiyor. Dolayısıyla da çocukların daha doğru yönlendirilmesi için mutlaka menajerlerle bir çalışma içine giriyorlar. Genellikle o ilk görüşmelerde hep anne baba da oluyor. Zaten onların da olması lazım. Burada bir aile yapısını korumak gerekiyor. O aile yapısı korunduğu takdirde o çocuklara biz ne kadar katkıda bulunabilirsek mental veya teknik anlamda ileride iyi bir basketbolcu olduğunda o sporcu, bundan zaten hepimiz mutluluk duyarız. Biz de buna bir paydaş olmak isteriz hep beraber. Şimdi menajere nasıl bakıyor veliler? Para kazanacak adam diye mi bakıyorlar ya da bize para kazandıracak adam diye mi bakıyorlar? Yoksa bizi geliştirecek, çocuğumuzu geliştirecek bir adam olarak mı bakıyorlar? E, mutlaka her iki türde de bakış açısı var. Ama benim şu ana kadar gördüğüm, çalıştığım genç sporcular çok fazla bizde. E, onları biz de e, dikkat çekenleri hemen e, bir görüşme arzumuz oluyor velilerle. E, benim e, gördüğüm kadarıyla e, özellikle çocukların gelişiminin sağlanması yönünde bir beklentiler oluyor. Neden derseniz zaten şimdi kulüplerin federasyon yönergeleri nedeniyle on sekiz yaşına gelmiş oyuncularla bir beş yıllık sözleşme yapma hakkı var. Bu oyuncuların hemen hemen tamamı tamamıyla bu beş yıllık sözleşmeler yapılıyor. Bazısıyla üç yapılıyor, bazısıyla dört yapılıyor, bazısıyla beş yapılıyor. Yani söyleyeceğim şu, o sözleşmeden zaten menajerin bir pay alma ihtimali yok. E, bu ne demek? on sekiz yaşındaki oyuncu beş yıl sözleşme imzaladı. yirmi üç yaşına kadar aslında menajerin zaten bir para kazanma şansı yok. Ne yapacak? Oyuncuyu geliştirecek, oyuncuyu doğru yönlendirecek, özellikle onun gelişiminin sağlanması yönünde doğru adımları atmasını sağlayacak ki menajer o oyuncu işte yirmi üç yaşından sonra serbest kaldığında, transferi serbest hale geldiğinde hem kendisi çok daha iyi bir para kazanabilsin hem de menajer de bundan tabii ki gereken yararı görsün. Yani burada biz beş yıllık bir yatırım, on sekiz yaşından itibaren bile alsak bir beş yıllık yatırım üzerine oyuncunun elde edebileceği gelirleri konuşuyor oluyoruz. E, oyuncu eğer yurt dışına gitmek isterse, özellikle e, N C A A bu anlamda tabii çok çekici bir yer. Bunu seçen de çok sporcu var. O aşamada menajer içinde olabiliyor mu? Olabilir mutlaka. Özellikle onun N C A A'den kabul edilmesi, davet alması, doğru ligde olması Amerika'da, bunların hepsini menajer bence yönlendirebilecek durumda. Ben duyuyorum da çokça. Onlar tabii eninde sonunda bir yerde geliyorlar. Ve genelde pek öyle Avrupa'da falan basketboluna devam eden sporcu çok görmüyorum. Çünkü Türkiye hala iyi pazar. Dolayısıyla da Türkiye'ye gelmeye çalışıyorlar. Türkiye'ye geldiklerinde yine zaten sizinle adım atıyorlar. Dolayısıyla o Amerika'da da doğru seçimleri yapmaları noktasında bence menajerlere ciddi bir görev düşüyor ki bunu Anne baba, her anne baba kolay kolay sağlayamaz ve bilemez, çok normal. Orada özellikle bir takım ligler, bir takım N C A E, takımların oynadığı ligler e, bizdeki bölgesel lig ayarında bile değil. Dolayısıyla oyuncunun o yarışmacı ve rekabetçi, iyi basketbol, e, sürekli iyi maçlar oynama alışkanlığını kazanabilmesi için doğru lige gitmesi de çok önemli. Orada da bence menajere ciddi bir görev düşüyor. Kaprisli veli veya kaprisli çocuk gördük mü? Tabii ki bu yani sporcu, spor hayatında sporcular arasında ne kadar varsa çocuklar arasında mutlaka var. Bence sporcunun kaprisini o yaşta çekmek çok daha kolay. Asıl bence velinin kaprisini çekmek daha zor. Çünkü sonuçta biz sporcuların daha iyi olmaları için uğraşıyoruz. Şimdi orada veliye de ayrı bir, velinin de ayrı kaprisini çekmeye başladığınız zaman, hele ki bu hem annesi hem babası ayrı ayrı yapıyorsa e orada ciddi menajere mesai anlamında çok fazla bir zaman ayırması gerekiyor. E, oluyor bunlar, oluyor ama bunları da yavaş yavaş yumuşatarak, anlatarak, e, neyin ne olduğu gerçekleri anlatarak e, bir şekilde tolere etmeniz gerekiyor. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Mutlaka her veli çocuğu için endişelenir. E, ben de endişeleniyorum çocuklarım için, gayet normal. Önemli olan doğru noktaları işaretleyebilmek ve onları anlatabilmek. Evet, çocukları para makinesi olarak görüyorsa veli, e, zor mu hayat? E, zor hayat tabii ki, o zaman e, başka bir şeye dönüyor ama bunun futboldaki versiyonu bence çok daha korkutucu. E, orada ben e, hemen hemen ilk futbolculuğun ilk çıktığı dönemin ilk menajerleri hep genelde annesi, babası, abisi gördüğüm kadarıyla. E, basketbolda bu de, bu, bu şekilde bir sıkıntı yaşamıyoruz bence. Herkes e, görev e, sınırlarını çizmiş vaziyette velilerde. E, belli çizgiden sonra karışmıyorlar. O anlamda ben basketbolun daha elit bir kategoride olduğundan hiç şüphem yok.